bin dokuz yüz seksen üç doğumlu Adana'da dünyaya gelen Kıvanç Tatlıtuğ lise çağına kadar Adana'da yaşadı. bin dokuz yüz doksan yedide babasının geçirdiği ciddi kalp rahatsızlığının ardından ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındılar. Mankenliğe adım atması annesi sayesinde gerçekleşen ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ bir anda kendini podyumlarda buldu. iki bin yirmi iki yılında Best Model of the Turkey seçilen Kıvanç, bu yarışmanın ardından Best Model of the World seçilerek mankenliğe ne kadar iddialı olduğunu tüm dünyaya kanıtlamış oldu. Daha sonra birçok dizilerin başrol oyunculuğunu yaptı. Kıvanç Tatlıtuğ ilk olarak iki bin yirmi beş yılında Gümüş dizisinde, daha sonra Menekşe ve Halil, Aşk-ı Memnu, Kuzey dizisinde Kuzey ve Güney karakteriyle, daha sonra Aile dizisinde, Çarpışma dizisinde rol almış. E, ve son olarak Aile dizisinde Aslan Soykan karakterini canlandırmış. E, şimdi de yeni bir dizisi bekleniyor. Herkes merak ediyor.